Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my.
Evet arkadaşlar, parti hazırlığı, pastalar, kekler pişiyor. Akşam için. Çok yakıştı. Dön bakayım. <laughs> Tam bir prenses oldun. Çok yakıştı. İstiyor musun? Bunu mu alalım? Tamam. Okey. Hı?
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim. Şekerim benim.
Anne.
Hı?
Anne. Anne. Anne.
Efendim. Prenses. Hangisini istiyorsun?
Kaç yaşına girdi? 5.
5 yaşına girdik. Evet, bir tane de hediyesi orada. Bakalım hediyelerini beğenecek mi? Şimdi Elif'e getireceğiz.
Yavaş gel, yavaş. <laughs> Beğendin mi? Nasıl? <laughs> Beğendin mi? 5 yaşlı kız, iyi ki doğdun. Ne oldu? Tamam tamam, alacağım şimdi. Evet. Doğum günü kızı. <laughs> Sevdin mi? Tuttun mu o dileğini? <laughs> Üfle bakalım. Tamam dur tatlım. Kalk kalk kalk. <laughs> 3. <laughs> Elisa dur. 3. 2. Hadi yaranışalım. <laughs> Evet. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Seni çok seviyoruz.
O benim hediyem.
Yo yo, benim hediyem. Yok, demek istediğim o benim hediyem yani. Anladın mı?
Hayır.
Bak Elif, bunu nerede gördün sen?
<laughs>
Ben de gördüm değil mi Elif?
Evet.
Ben sana almıştım değil mi?
Yok. Yok benim
Hayır, çünkü bende makyaj masası yoktu.
Evet.
Anladım. Ya benim hediyem derken ben sana almıştım.
Ama bak ben aldım Elif, biliyor, arkadaşımın dükkanına götürdüm.
Yok. <laughs> Hayır hayır. Benim hediyem, tamam mı?
Elif ben almadım mı sana bunu Elif?
Hayır, benim hediyem.
<laughs>
Ben aldım değil mi? Hatırlıyor musun?
Evet, sen aldın.
Hatta sana sürpriz yaptım.
Aa!
Seni kandırdım değil mi?
Hayır kızım.
Çok güzel. Tebrikler.
<laughs> Ya.
Daha neler varmış?
Hayır, benim hediyem.
<laughs> Hatlar karıştı.
Bunu açmanı istiyorum.
Elif. Çok kötüsün gerçekten. Ya bunu ben aldım, tamam mı sana? Doğum gününe.
Bak bu annenin hediyesi, benim hediyelerim geliyor. Tamam. Ben buradan başlıyorum.
<laughs>
Başla.
Tamam.
Yavaş bak, buradan açacaksın iplerden. Böyle böyle açacaksın.
Evet.
Aç böyle. Yavaş yavaş aç hediyelerini görelim bir. Kim ne almış sana, ne olmuş.
<laughs>
Aç bakalım.
Benim hediyem diye bağırıyor.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Yok bu diyorum. Hayır benim diyorum.
Sen hatlar gerçekten karışık.
<laughs>
Hadi açalım. Yardımcı olayım mı sana?
Dur ben açacağım.
Elisa.
Aç bakayım. Yırtabilirsin, problem yok. Paketleri yırtabilirsin.
Yırt yırt.
Yırt yani.
Aa.
Bu ne oldu be?
Nerede? Evet. Yenisi.
Evet.
Evet babasına yeni bir lol almış.
Burada resmi var.
Bu. Evet. Bunu biz açmamıştık değil mi?
Ve bunu açalım. Baba başka neler almış?
Merak ediyorum.
Çok merak ediyorum.
Evet.
Acaba ne?
Acaba ne çıkacak?
Evet.
Şimdi bakalım şimdi ne çıkacak?
Bakalım ne çıkacak?
Bakalım.
Ne?
Bu yine bir iPad.
<laughs> Evet, evet.
Anne.
Ver bakayım. Takalım hemen. Wow, Elif'in yeni bir tableti var. Buyur Elif'ciğim. Güle güle kullan. Ve bitmedi. Burada annenin hediyeleri var. Bunları da aç istersen.
Açılıyor.
Evet.
Evet, açarsın. Bunu da aç şimdi. Bak burayı hemen böyle kaldıralım bir kenara.
Ben az önce onu biraz şey yaptım. Şifreli yaptım.
Hemen.
Ve daha tam olarak şey yapamadım onu.
Dur. Tamam, burayı kaldıralım. Şimdi sıra annenin hediyesinde. Bak burada bir hediyem var artık.
Kırılması çok
Şunu aç.
Tamam. Ne çıkacak?
Evet.
Yırtabilirsin.
Bu benim ikinci hediyem. Bu birincisiydi. Evet. Beğendin mi? <laughs> Evet. Koskocaman bir lol. Lol çanta. Evet. Sevdin mi?
Tamam. Bakalım içinde ne çıkacak başka? Bu bir çanta.
<laughs> Beğendin mi?
Bir çanta.
Biz görmüştük beraber değil mi?
Evet.
Evet. Ben orada almıştım sana doğum günü için. Evet. Şık bir çanta dışarı çıktığında, evet gezmeye gittiğinde kullanabilirsin. Evet.
Aa.
Oldu.
<laughs> Babanın tam hediyesi daha. Evet arkadaşlar, yurt dışındayız. Yeni taşındığımız için şu an akrabalar, arkadaşlar yok. İlk sefer baş başa evde doğum gün kutluyoruz.
Elif, Elisa. Anne, anne,
Evet, Elisa ona çok merak ediyor.
anne.
Doğum günü hediyesi
Efendim?
Bir şey soracağım.
bitmedi.
Bunlar nerede açılıyor?
Daha sana bir de şekerler aldık.
<laughs>
Anne.
Anne, anne. Bir de evet, burada bir tane daha varmış Elif. Bunu açmak ister misin?
Bunu da açacağım.
Hı hı.
Bak. Bakalım içinde hangi hediyeler çıkacak.
Evet.
Şöyle. Tamam.
Elisa. <laughs>
Bakalım.
Hı hı.
Anne.
Gel baba açsın sana.
Bak ne çıktı?
Aa. Sevdin mi?
Sevdim.
Evet, takılar Elif'in. Bir tane daha beyaz vardı. Ay biz takmayı unuttuk değil mi az önce? Orada kaldı. Bunun beyazı. İki tane aldım. Şunlar da tokalar ve gözlük. Bu renkten yoktu.
Güneş gözlüğü.
Evet, bu renkten yoktu sende.
Evet.
Şunlar da tokalar işte. Evet, hediyeler bu kadar. Sevdin mi? En sevdiğin hangisi acaba?
En sevdiğim bu.
Hangisi? iPad? iPad benim olsun o zaman.
Hayır.
<laughs> Bu iPad'i ben çok beğendim ama.
Hayır. Benim iPad'im.
<laughs>
Sen kendi iPad'inle oyna.
Tamam. Senin de iPad'in vardı ama. Bu ikincisi. Kendi iPad'ini nasıl yapacağız şimdi?
Kendim iPad'im Elisa var ya, Elisa hediye edecektim. Unuttun mu?
Elisa'ya hediye ediyorsun.
Ve bana gibi iPad geldi.
<laughs> Çok güzel. Gerçekten benimkiden daha güzelmiş senin iPad'in. Kıskanıyorum. Değiştirelim mi?
İstemeyelim.
<laughs> Niye?
Sen bence kendi iPad'in oyna. Bu artık benim iPad'im.
Diyorsun.
Sana vermem.
<laughs> Tamam, o zaman babaya bir teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle kullan kızım. Nice mutlu senelere hep beraber inşallah.
İnşallah.
Değil mi Elisa?
Şimdi doğum günü pastasını yiyecek mi?
Evet, pastanı beğendin mi onu sorayım. Bugün bir gün yaptım ben bunu.
Beğendim. Beğendim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bakayım. <laughs> Tamam. Bunu oyuncakı birazdan sonra açalım, tamam mı?
Tamam. Ne zaman?
Tamam. Ne zaman? Ne zaman istersen.
Bugün açalım.
Tamam, olur. Biraz daha açarız. Pasta yedikten sonra açalım, tamam mı?
Ama şuradaki Elsa var.
Evet, Elsa'yı almak istiyorsun değil mi?
Evet.
Ben biliyordum almak istediğini. <laughs>
Çok güzel Elsa.
Hı hı.
Elisa. Kıyafetini batırdım. Anne bunun bir çok sıkıldı duvardaki.
Olsun, bir şey olmaz.